Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyu ele alacağız. Yapay zeka ve bir kitabımız var. Yapay Zeka, Sistemden Çık alt başlığıyla Adem Eyüpoğlu tarafından kaleme alınmış. 2023 yılının Mart ayında yayınlanmış. Yazardan direkt yayın evinden ve 121 sayfa civarında bir kitaptan oluşuyor. Yazar hem gazeteci hem de daha öncesinde farklı kitapları da var. Bilim kurguyla ilgili kitap, şiir ve incelemeleri var. Bu kitabı da yeni okudum ve notlarımı çıkarttım. Hem bu kitap ekseninde hem de kendi hayatımdan yapay zekayla veya teknolojiyle alakalı tespitler var. Onları anlatmaya çalışacağım. Bu kitap aslında 3 saç ayağından oluşan bir kitap gibi. Ben öyle analiz ettim. Birincisi alt başlıkta gördüğümüz sistemden çık. Sistem nedir? Bunu kitap bize anlatmış. Ve daha sonrasında bu sistemden dışarı çıkabilir miyiz argümanı var. Onun dışında da acaba bu gelişen teknolojide, yapay zekada insanlar mı kazanacak yoksa yapay zeka insanları hakimiyeti altına alacak mı diye bir soru işareti oluşuyor. Kitabın arkasında bir yazı var. O da içeriye dair güzel bir alıntı. Onu okumak istiyorum. Yapay zeka insan ırkını alt ettiğinde bizim şu an Afrika'daki ilkel kabilelere baktığımız gibi bize bakacak ve bu savaşı gece gündüz yanımızdan ayırmadığımız teknolojik aletlerimiz sayesinde kazanacak demiş. Burada birazcık karamsar veya distopik bir yorum olabilir. Kitap bölümler halinde ilerliyor. İşte teknolojinin geldiği son noktayı bazı örneklerle açıklamış. Ne kadar hızlı bir şekilde geliştiğini yapay zekanın da örnekler dahilinde anlatmış. Ben birazdan birkaç ilginç gelen örneği size okuyacağım. Ondan önce bu sisteme bir bakalım. Sistem nedir? Onu yazarın açıklamasıyla size anlatayım. Daha doğrusu okuyayım ve üzerine konuşalım. Hal böyle olunca sosyal medyada gördüğümüz her yeni fotoğraf ve yazı sonrası bir şeyler paylaşma ihtiyacı duyuyoruz.
Olay öyle bir hal alıyor ki sosyal medyada gezindiğimizde herkesin çok mutlu olduğu, herkesin çok eğlendiği, herkesin yeni tatların peşinde olduğu hissine kapılıveriyorsunuz. Bu his sizi dipsiz bir kuyuda gizlenen girdap gibi içine çekiyor. Aslında hislerimizin değil, sistemin bağımlısı haline geliyoruz. Mutlu olmadığımız halde mutluymuş gibi yapıyor, eğlenmediğimiz halde çok eğleniyormuş gibi davranıyor, İşe gitmekten nefret ettiğimiz halde işim benim hobim diye söyleniyoruz diye devam ediyor. Bu sistemin bir parçası da aslında birey olarak bizleriz. Sabah kalktığımızda bazen elimizi yüzümüzü yıkamadan telefona bakıyoruz. Biri mesaj atmış mı, mail gelmiş mi? Onları kontrol ediyoruz. Ve olmadığında da kendimizi huzursuz hissediyorsak zaten hem sistemin hem de bağımlılığın içerisinde yer edinmişiz demektir. Bunu şöyle ilginç bir olayla özetleyeyim. Tabii bu anlatacağım olay birazcık istisnai bir durum. Benim bir arkadaşım var, aynı yaşlardayız tabii, çocukluk arkadaşım. Ve şu ana kadar hiç akıllı telefon kullanmamış. Tuşlu telefonda bazen kullanmış, bazen kullanmıyor. Çok enteresan bir durum bu. Bir iş görüşmesine gidiyor arkadaş. Normal klişe bir görüşme oluyor. Daha sonrasında da işveren telefon numarası istiyor. Benim telefonum yok demiş. İşveren de şey düşünmüş. Herhalde bozuldu ya da ne bileyim bir dönemsel olarak telefonu yok. Sormuş hani böyle bir durum mu? Hayır demiş, ben kullanmıyorum. Sonra işveren onu işe almış. Akabininde ona anlatmış neden işe aldığını. İşçilerin boş zamanlarda, hatta dolu zamanlarda telefonla çok oynadığını söylemiş. Böyle bir istisnai durum vardı. Arkadaşı da ben şey sormuştum. Nasıl oluyor da bunu kullanmıyorsun? O da şey dedi. Yani hiç ihtiyacını hissetmiyor musun dedim. Acil bir durum oldu, birini araman lazım ya da seni aramaları lazım. Çok acil bir durum olduğunda çevreden birilerinden bir şekilde arıyorum dedi. Ve arkadaşlar beni ya evde bulurlar ya da evde bulamazlarsa da dışarıda olduğumu bilirler, <laughs> beklerler gibi bir şeyler falan dedi böyle. Ama bu tabii ki istisnai bir durum. Bizim çalıştığımız kurumlarda WhatsApp grupları kuruluyor. Mecbur oradan takip etmemiz gerekiyor anlık olayları. Onun için biraz mecbur bırakılıyoruz. Tabii bunlar tamamen bağımlılık değil ama bence birer parçası diyebilirim. Şimdi gelelim ilginç yapay zekanın seviye atladığı ve son zamanlarda garip gelen olaylardan birkaç tane okuyayım. Yine aynı kitaptan devam ediyoruz tabii ki.
Burası politikacılarla ilgili bir durum. Oraya not almışım. Politikacılar bize bir şey olmaz diye sevinmesin. Sizin de koltuğunuz sallanmak üzere. 2018 yılında Japonya'da yapay zeka belediye başkanı adayı oldu. Bir önceki belediye başkanlığını kaybeden Matsuda bu kez belediye başkanlığına aday gösterilen yapay zekayı desteklediğini açıkladı. Eğer seçimi yapay zeka kazanırsa Tokyo'nun Tama ilçesi bir robot tarafından yönetilecek demiş. Japonya'daki bu gelişme bir yapay zekanın belediye başkanlığına aday olması yönüyle ilk olma özelliği taşıyor demiş. İnsanlardan daha mı iyi yönetir? Bilemiyoruz tabii ki. Bir başka ilginç gelişme de şuydu. İnsanlar robotlarla evlenmeye bile başladı. Şimdi biraz bilim kurgu filmleri aklınıza gelebilir ama bu olay gerçek. 31 yaşındaki Çinli yapay zeka mühendisi Zhang diyeyim, soy ismi birazcık karışık. Kendi geliştirdiği Ying Ying adlı bir robotla 2017 yılında evlendi. Ying Ying adlı robot sesli komutlara tepki olarak basit cümleler kurabiliyor ve Çince karakterleri, görselleri algılayabiliyor. Damat kendi eşimi yapma rüyam nihayet gerçekleşti demiş. Her evde robotlar görmek istiyorum ve eninde sonunda çok daha gerçekçi bir kız arkadaş geliştirme amacındayım açıklamasında bulunmuş. Biraz da böyle esprili yaklaşmış. Sevgili kaprisi çekmek istemeyen, kendi istekleri doğrultusunda bir sevgiliye sahip olmak isteyenler arasında yapay zekayı geliştirmekle uğraşan insanların olması garip değil demiş. Şimdi şey düşündüm ben burada, tamamen olumsuz bir durum değil ama işte karşı cinsle iletişim kuramayan ya da kurmak istemeyen insanların belki bu şekilde bir bağlantı kurarak mutlu olabileceğini de düşündüm ben. Hani sadece olumsuz düşünmeyelim. Böyle bir şey gerçekleşebilir. Şimdi buna benzer kitapta daha ilginç noktalar da var. Hepsini okumayacağım. ChatGPT'den mesela biraz bahsedeyim. Ben de bazen bakıyorum ona, işte bazı sorular soruyorum. Edebiyatla ilgili yazacağım kitaplar ve hikayelerle ilgili. Kısmen de olsa güzel dönüşler aldığım da oluyor. Bazen bir hikaye yazdırıyorum. Amatör demeyeyim de hani kitabı olmayan veya yeni yazarlığa başlamış insanların yazabileceği kıvamda şeyler yazabiliyor. Çok mükemmel olmasa da. Giderek de hatalar aza indiriliyor. Bu da ne kadar geliştiğini gösteriyor ama ben hani yazarlık konusunda diyeyim, özellikle kendi alanım, Bir yapay zekanın insanı geçeceğini düşünmüyorum. Bazı konularda geçebilir elbette ama bir doğallık, bir duygu konusunda çok fazla ileri gideceğini düşünemiyorum. Umarım yanılmam. Belki yanılabiliriz. Şimdi kitapta şu da öne çıkartılıyor. Biraz farkındalık kazanmak, bu teknolojinin bazen olumsuz bir şekilde ilerlemesini sağlayan. İşte e-mail geliştirildikten bir 7-8 yıl sonra spam, yani biraz daha böyle aldatıcı, insanları kandırmaya yönelik mailler de hemen türemiş. İşte bir program öne sürülüyor ve arkasından o programla ilgili virüsler, işte bağlantılar vesaire ve sanal dolandırıcılığa kadar gidebiliyor bu tarz durumlar. Tabii bunlar olumsuz durumlar, olumlu durumlar var. Bunları söyleyebiliriz. Benim aklıma iki tane güzel film geldi. Onları da önermek isterim. Aslında bilim kurgu filmlerini çok severim ben. Çok da izlemişimdir. Fakat iki film bu kitaptan sonra tekrardan böyle izleme hissettiğim filmler oldu. İlki Upgrade adındaki 2018 yapımı film. Yükselme diye de Türkçe'ye çevrilmiş olabilir. O film yakın gelecekte gerçekleşmesi muhtemel bir evreni anlatıyor. Ben ondan dolayı çok beğenmiştim. İşte insansız araçlar, bedeni hareket ettiren yapay zeka. Bunlar çok iyi işlenmiş. Ben çok beğenmiştim. Görselini de ekranda görürsünüz. Öncelikle onu bir tavsiye ederim. Bence düşünme üzerine, farkındalık üzerine güzel bir filmdi. Bir diğer film, biraz daha eskiye gideceğiz. 2001 yılına. Spielberg'in Yapay Zeka adlı filmi. Orada da 11 yaşında bir çocuk var. Bir robot ve insana o kadar yaklaşmış ki filmde gerçekten bir duygusu da var. Başkalarının ilgi gösterdiği bir çocuğu kıskanıyor. Bu filmi de çok etkilenerek izlemiştim. Yer yer üzmüştü, yer yer korkutmuştu. Bu filmi de size tavsiye edebilirim. Birçok film daha var ama bu iki film öncelikle aklıma geldi. Matrix'ten, diğer filmlerden de bahsedebiliriz ama onlar daha çok biliniyor. Tabii bu saydığım filmler de biliniyor. Bunları söyleyebilirim. Peki siz bu yapay zekanın geldiği son noktada neler düşünüyorsunuz? İnsanlara bir hakimiyet sağlayabilirler mi? Yoksa olumsuz pek bir şey düşünmeye gerek yok mu? Onları söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Bu arada Adem Eyüpoğlu yeni bir kitap daha yazıyor ve yakın dönemde de çıkacağının haberini almıştım. O da yapay zeka yardımıyla galiba ona yazdırmış ama düzenlemelerini de kendisi yapmış. Bir roman gelecek. Onu da merakla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.